Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızda bu videoyu izliyoruz. Evet, Sonic'le yani bu karşılaşmayı biliyorsunuzdur. Bilenleriniz vardır. Şimdi iyi izleyin. Bu korkunç karakteri bilenleriniz var. Aslında birçok kişiyi etkisi altına aldı. Ve e, şöyle, yani bu oyun bence size şey olacaktı. Tehlikeli bir oyun. Aslında korkunç bir oyun. O Shadow'du arkadaşlar. Shadow öldürülmüş. Burada görüntüler bulanık. Burada karakter bunu öldürüyor. Ondan sonra Sonic ile bu karakter kapışıyor. Ve ondan sonra işte burada uyanıyor. Ve bakın buradan sonra şey oluyor. Bakın buradan sonra kafasını koparıp şey yapıyor. Ve böyle bitiyor. Evet, buradan sonra kafası koparılıyor ve bitiyor. Ve böyle bitiyor. İşte yani.